Hanımlar hepinize selamlar. Efsane modeller gelmeye devam ediyor. Tam da istediğimiz gibi uzun boy şişme mont modelimiz geldi. Önden fermuarlı, her iki tarafında cep detayı var. Kollarımız ribanalı. Kolları ve arkası 3 iplik şardonlu kumaştır. İçinde saten, zincir desenli astarımız var. Arkası dediğim gibi şöyle düz şardonlu kumaştır. Renk seçenekleri de çok güzel. Gri, siyah ve üzerimdeki taba rengim mevcut. 1, 2, 3 beden şeklinde üzerimdeki bir beden kalıbımız rahat kalıptır. 38'den 48 bedene kadar tercih edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum.